Acaba arkamda ne var? Merak ediyor musun?
Zaten.
Hayır. Başka tahmin et.
Hamur.
Aa, nereden bildin ya? Hadi gel hemen açalım.
İşte dedim sonra hamur dedim öyle oldu.
Evet, hadi gel.
Hadi anne şimdi topla.
Bakalım kim almıştı sana bunu?
Ben yok.
Dayın mı aldı? Hadi aç bakalım hangi renkler çıkacak içinden.
Açalım.
Bakalım Alparslan hangi renkleri çıkartacak?
Aa, bir tane sarı çıktı.
Evet, onu koyalım. Diğerlerini de çıkart anneciğim. İstersen sarıyı çıkarttığın yerden çıkart diğerlerini de.
Tamam, şurada.
Heh, evet. Diğer taraftan. Evet. Heh, evet, evet anneciğim.
Olmadı. Çıkart.
Yırt anneciğim.
Yırtmıyor. Tamam, yırtayım.
Getir bana doğru, ben yardım edeyim istersen.
En dolabımızı koyuyoruz o zaman yırtınca.
Evet, gel.
Dolabımızı yırtalım. Hoppa. Ben siyah. Anne siyah. Siyah.
Evet, çıkar bakalım anneciğim onları buradan.
Ha. Hoppa.
Hadi bakalım çıkar renkleri.
Bunlar var.
Evet.
Bir daha yırtalım.
Dur, ben yardım edeyim mi sana?
Ben yırtabiliyorum.
Tamam, aferin benim oğluma. Açılıyormuş anneciğim ya. Boşuna yırtmışsın. Hadi bakalım.
Hadi şimdi.
Evet. Hadi bunları dizer misin şimdi?
Hadi renkler.
Sonra renkleri öğrenelim, olur mu?
Anne bence dizmeyelim, tule yapalım. Tule yaparak yeter öyle.
Tamam. Şimdi en aşağıda hangi renk var?
Hayır anne, daha dizeceğiz.
Ha, kuleden sonra mı söyleyeceksin? Tamam. Senin dediğin gibi yapalım.
Ha.
Hepsi olacak mı devrilmeden? <laughs>
O zaman son iki tane şey yapalım, sonra öbürlerini.
Tamam.
Hadi. En altta hangisi var?
En altta hangi renk var anneciğim?
Turuncu.
O turuncunun üstünde.
Pembe.
Evet. Hadi şimdi diğerlerini yap. Onu kenara koyalım.
Tamam.
Şöyle şuraya koyalım. Evet. Ha, oraya koy. Çok güzel.
Şimdi bunları.
Şimdi iki tane. Tamam. En altta hangi renk var?
Pembeydi.
Onun üstünde.
Mavi.
Hadi, evet. Şimdi onu da kenara koyalım.
Şimdi şunları değiş.
Tamam. En altındaki hangi renk?
Sarı.
Onun üstündeki.
Yeşil.
Evet.
Bunu koyalım şunu.
Tamam. Şimdi diğerini yapalım.
En alttaki hangi renk?
Kırmızı.
Üstündeki?
Mor.
Evet.
Bunu da koyalım.
Evet.
Şimdi şunu verir misin anne bana?
Tabii ki anneciğim. Alttaki hangi renk?
Siyah.
Onun üstündeki?
Beyaz.
Evet. Şimdi bana en baştan alttakinin İngilizcesini söyler misin?
En başta turuncu.
Evet. Turuncu neydi? İngilizcesi?
Orange.
Evet. Peki üstündekinin İngilizcesi neydi? Pembenin de İngilizcesi neydi?
Pink.
Peki kahverenginin İngilizcesi neydi?
Black.
Brown.
Brown.
Peki kahverenginin üstündeki bunun rengi, bunun İngilizcesi?
Blue.
Evet. Şimdi diğerini
Hayır, hayır, hayır. İncesi öyle değil.
Nasıldı?
Toy mavi ya bu.
Ha.
Bu yüzden incesi white.
Hayır. White hangi renkte?
Beyaz.
Evet.
Anne hayır.
<laughs>
Beyaz ama toy mavi aynı incelere ediliyor.
Tamam. Peki sarının İngilizcesi neydi?
Yellow.
Evet. Yeşilin?
Gri.
Morun?
Purple. Purple.
Evet. Peki kırmızının?
Red.
Beyazın?
Bilet.
Beyazın. Beyazın.
Bilet.
Siyah neydi? Siyahın İngilizcesi?
Bilet.
Evet. Beyazın? Neydi acaba? Bir düşün bakalım. Demin koyu maviye söylüyordun.
Bilet.
White.
White.
Neymiş beyaz?
White. Bu da white, bu da white.
Evet. Hayır, mavi blue. Koyu mavi, açık mavi diye bir şey yok. Mavinin rengi blue. Tamam mı?
Tamam. Hadi şimdi defter.
Anlaştık mı? Tamam, şimdi hadi oyun hamuru zamanı. Onları oynayalım.